Futbol severler, MissFutbol kanalıma hoş geldiniz. Her hafta canlı maç totemlerimle karşınızdayım. Bugün Trendyol Süper Lig'de sizlerle dev bir derbi izleyeceğiz arkadaşlar. Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi bir Aralık Pazartesi günü oynanacak. Maçın skor tahminlerini ve hangi takımı desteklediğinizi yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Maç Kadıköy'de oynanacak. Çok coşkulu bir atmosfer var şu anda. Ve Kadıköy'de maç başladı. Torreira, Barış Alper, Osimhen. Bir şut ve gol! Galatasaray dördüncü dakikada Victor Osimhen'le golü buluyor. Galatasaray rakibi karşısında öne geçiyor. İşte Torreira böyle aldı topu. Barış Alper ardından pası aradan Victor Osimhen'e. Bir şut ceza sahası dışından ve top ağlara gidiyor. Ederson beklemiyordu bu vuruşu. Dördüncü dakikada öne geçti Galatasaray. Torreira. Ardından Osimhen'e geçmedi pası. Şimdi Nene. Tek başına gidiyor. Bir şut ve direkten seken top. Uğurcan orada hamle yapmıştı ama top direkten sekti. Şimdi taç Mauro Icardi ile kullanıldı. Lemina. Ardından Talisca'ya bir pas hatası. Talisca geliyor. Bir şut ve dışarıya Talisca. Şimdi Uğurcan kale vuruşu kullanacak. Uzun oynadı. Abdülkerim. Jakobsen. Barış Alper'e. Osimhen'e geçmedi pası Barış Alper'in. Şimdi orada Torreira karşıladı. Lemina. Icardi. Osimhen. Sane.
Icardi. Osimhen'e bıraktı. Osimhen şutunu çekemedi. Orada bir tehlike var. Asensio. Şimdi neden aldı topu Jakobs. Barış Alper. Victor Osimhen'e geçmedi top. Seken top işte. Şimdi orada aldı Icardi. Uzaktan bir şut ve dışarıya. Ederson kale vuruşu kullanacak. Asensio taşıdı topu. Şimdi Fred. Singo aldı. Tekrardan top kaybetti Galatasaray. Şimdi Torreira. Osimhen Sané'ye bıraktı.
There will be one minute added time.
Osimhen şutunu çekemedi. Bir şut ardından kaleci Ederson. Şimdi Sané'nin ortası uzağa gitti. Lemina'dan şut. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıyı üstünlükle tamamlayan taraf Galatasaray. Bir golle rakibi karşısında fark sağlıyor. Dördüncü dakikada Victor Osimhen'in golüyle kaleci Uğurcan'ı gördük. <clears throat> Şimdi ikinci yarı başladı. Osimhen. Icardi, tekrar Osimhen. Barış Alper var sol kanatta. Osimhen'e bıraktı. Osimhen bir şut dışarıya. Sert bir şut. Ve isabetsiz Osimhen'den. Şimdi Ederson kullandı Oosterwolde. Abdülkerim. Jakobs. Ben Barış Alper'e. Şimdi Victor Osimhen'e geçmedi top. Araya giren Skriniar. Icardi, Osimhen. Barış Alper. Jakobs var orada, desteğe geldi. Şimdi Barış Alper bir şut ve dışarıya. Ederson kale vuruşu kullanacak. altmışıncı dakikadayız. Galatasaray rakip karşısında tek golle üstünlük sağlıyor. Derbide tek gol var Galatasaray Osimhen'den gelen. Şimdi Icardi Barış Alper'e. Osimhen aradan geçmedi.
Sanchez aldı topu rakibinden. Şimdi Icardi'den Osimhen, ardından Barış Alper'e. Icardi. Bir şut ve Ederson. Kaleci Ederson'dan dışarıya korner kullanacak Galatasaray.
Substitution for Fenerbahce, number forty-five. Coming on the field is number fifty-three.
Fred. Şimdi Sanchez'ten bir baskı vardı Asensio. Torreira var orada. Taç.
Substitution for Fenerbahce, number nine, Aktürkoğlu.
Kullanıldı.
Number twenty-one, Marco Asensio. Coming on the field, number seventy, number five.
Osimhen'e gelmeden araya girdi. Oosterwolde. Sanchez'den Lemine'ye. Icardi. Osimhen'e geçmedi pası. Tekrar Icardi aldı topu. Şimdi Barış Alper. Osimhen. Victor Osimhen'den Sané'ye pas. Tekrar Osimhen. Bir şut ve direkten seken top. Şimdi Icardi çevirdi. Ardından tekrardan geri döndü top Barış Alper'de. Icardi.
Has been indicated.
Barış Alper. Sanchez ve Kadıköy'de maç bitiyor. Derbinin kazananı Galatasaray oluyor arkadaşlar. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray bir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın futbol severler. Sporla kalın. Görüşürüz.